Arkadaşlar bugün Toca Boca oynayacağız. Bugün Toca Boca oynayacağız işte. Bu dizi eğer ki bizim aileden farklı yeni bir dizi istiyorsanız bana hemen söyleyebilirsiniz. Ben hemen yeni bir dizi çıkartırım. Adını da yorumlara yazabilirsiniz. Yani bir öncekinde yorumları kapamıştım. Yanlış bir şeyler oluyor diye. İlk videom da o yüzden. İlk başta buraya gittik. Gördüğünüz gibi. Ne bileyim. Bir de bildiğiniz gibi Toca Boca artık böyle çok viral değil. Böyle çok kişi izlemiyor videolarını. Ama benim videomu izlerseniz çok mutlu olurum. İlk başta gidip ailemizi denize alabilirdik ama olsun. Girelim. Evet. Halımız burada yok mesela. Bu halıyı da tamamlayalım. Çok güzel oldu bence. Evet şimdi arkadaşlar ilk başta bu aileyi başka bir dizi istiyorsanız söyleyin. Bu diziden falan sıkıldıysanız. Çok yorulduk değil mi? Evet, sizin bana hep kötü davranmanızla geçti anne baba. Bugün benim odamda çıkın. Çıkın. Gelmeyin benim odama da. Bu çocuk niye şimdi sinirlendi? Hani sen o bebeği sevdin ya. Ondandır herhalde.
Aynen. Bak artık sen çok fazla oluyorsun. Ver şu bebeği. Seninle bir şey konuşacağız içeride. Artık çok ileri gidiyorsun. Çok ileri gidiyorsun artık. Bıktım ya senin artık bu şeylerinden. Aa, hayır efendim. Hayır efendim, sen gidiyorsun ileri. Artık senden ayrılacağım ya. Çocuğu da alacağım, gideceğim. Bana ne çocuğu alıyorsan, bebek bende kalsın iyi. Yeter ya. Ne kadar da kötü bir kadınsın. Sen görmeyeli çok pislik bir kadın olmuşsun. Ha. Senden ayrılıyoruz bugün. Boşanma işlemlerini başlatıyorum. Sonra kendine yeni bir koca mı buluyorsun? Ne buluyorsan bul. Ben kendime evleneceğim. Yeter. Boşanma işlemlerini başlatıyorum. Çocuklara da bir bakıcı bulalım. Annemi çağıracağım. Annemle de anlaşamıyorsun zaten. Anne, biz bugün ayrılıyoruz. Sen Almanya'ya gideceksin zaten değil mi? Evet. Sen buradan şey yap. Çocuklara bak filan. Bak çocuğun maması da bizim odadadır. Bebeğin maması. Kızımıza da artık bir kahvaltı hazırlarsın. Bir yemek filan, tamam mı? Tamamdır evladım. Gidiyoruz, boşanma işlemlerine başlatıyorum. Geldik. Gel gel. Biz ayrılmak istiyoruz. Tamam. Sizi şuraya alacağım. Alın sizi yeri birbirlerine. Geçin. Çocuğum sen bilgisayar başına geç.
Gelin. Oturun. Ayrılmayı kabul ediyor musunuz siz? Evet, ediyorum. Peki ya siz? Ediyorum. Ben de sizi ve belediyenin verdiği yetkiye dayanarak sizleri ayırıyorum. Bitmiştir bu evlilik burada. Hadi evlerinize, hadi. Benim de bir sürü işim var. Yürü. Bebeği alıp da git. Tamam, gideceğim. Anne sen gidebilirsin. Tamamdır. Anne baba siz ayrıldınız mı? Evet kızım, ben seni aldım. Sen kime gitmek istiyorsun? Benim annem bana hem çok kötü davranıyor hem de sen kabasın. Ben o yüzden babama gideceğim. Ya gördün mü? Hadi bebeği de al git. Al git şunu. Git kendi bebeğine yeni emzik al. Baba sen yeni biriyle evlenecekmişsin. Evet kızım, ben yeni biriyle evleneceğim. Gidip bir şey falan yapabilirsin. Zaten benim bir tane daha çocuğum var ama senin annen kabul etmiyordu bunu. Şimdi gidip kardeşine üst bakalım. Üst alalım falan. Hadi.
Biz bunu alıp çıkacağız zaten. Kaç TL? 100 lira. Buyurun. Ya gene dondu. Hı. Bak bunu da buraya bırakıyoruz. Hadi. Arkadaşlar çok özür diliyorum sizden. Hakikaten sürekli böyle oluyor ama artık biz de alışıyoruz yavaş yavaş. Neyse. Alalım. Baba, bu çocuk benden büyük mü? Evet babacığım. Ya dur, başka kıyafetlerde bakalım. Aşık oldunuz değil mi baba? Neyse, evli. İşte kızlar, çocuklar. Benim evleneceğim kadın bu. O çocuğun elindeki çocuğun adı ne peki? Göksin'cim, elindeki çocuğun adı Sıdıka. Ay bıktım ya. Baba yeter, ben abimi çok seviyorum hem. Daha yeni tanıştık ama yeter ya. Muhucum, Göksin'cim Sıdıka'ya ayak uydurun. Evlenmiştik zaten daha önceden. Gidiyoruz evimize. Hadi gel aşkım.
Benim kızım nerede yatacak? Baba ben bunu döveyim ya. Saçını başını yoyayım ben bu kadının. Tamam. Ayıp etmeyin sakın. Ben hem tamam, senin kızına odası tamam buradadır. Senin kızının odası burası. Uyusun burada. Ben zaten pilotum babacığım, biliyorsun. Benim işe gitmem gerekiyor. Tamam. Baba ya. Tamamdır, tamamdır. <laughs> Daha eğlenceli başlıyor. Kız sen bu elle temizlikten anlar mısın? Git temizlik yap. Çabuk. Ben ilk başta abime ne yatak koyacağım. Sakın ama sakın. Bize bulaşayım deme. Bak yoksa senin alt üst edeyim. Çabuk kız, çabuk dedim. Peki. Sakın baban geldiğinde de hiçbir şey. Zaten babam bana inanıyor. <laughs> Çabuk temizlik yap. Üf ya. Ha ha ha, temizle. Neyse birazdan zaten birazdan Ahmet diye bir arkadaşım gelecek. Sinirimi bozma. Efendim. Ha.
Hı. Sıdıkacığım, boşuna ona bakma. Canım. Boşuna ona bakma. Bakma derim boşuna. O sana bakmaz. Sen öyle san. Yeter ya. Hı. Ay. Arkadaşlar özür dilerim. Donuyor böyle bir. Donuyor ama özür dilerim. Heh. Kanka bu senin kardeşin deli mi? Hangisi kanka? Şu gelen bir geldi bir bana aşık oldu gitti var ya. Kanka o deli ha, ona yaklaşma sakın. Tamam neyse kanka ben eve gidiyorum. Tamam kanka. Biz kardeşimle alışverişe gidiyoruz cadolos kadın. Ha ne yapıyorsanız yapın bana ne? Allah Allah. Beni de alacaksınız. Bir sus ya. Ha çocuklar babanız da beni çağırdı zaten cadalozlar. Oy benim tatlı kızım Sıdıkam. Cadalozlar. San demiyorum Sıdıkam. İkiniz cadaloz. Yani bir tanesi bilmem ne Messi gerizgi, Messi kafalı, bir tanesi de cadaloz. Ben gidiyorum. Birkaç gün yokuz babanızla. Sıdıka'ya dikkat edin. Ha, Sıdıka küçük. Nereden Sıdıka küçük oluyormuş? Benim kardeşim Sıdıka'dan 4 yaş küçük. Sıdık. Ay hatta kaç yaş küçük? 7 yaş küçük. Sıdıka hem benim kardeşim 3 yaşında. Sıdıka kaç yaşında dur sayayım? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 yaşında. 4'e gidiyor Sıdıka. 6 yıl, 4 yıldır da okulda kalıyor. Hatta 5 ana sınıfından beri. Sen şimdi buradan çekip gidiyor musun? Gidiyorum lan. Susun be. Biz gidiyoruz markete. Burada tek mi kalıyorsun? Ben yatacağım zaten. Şimdi bir vosturacağım. Nerede benim vosturuk emojim? Nerede? Nerede şu vosturuk emojisi ya? Nerede vosturuk emoji? Nerede ya? Nerededir?
Ay buna tımarhanedekiler bile dayanamaz. Çekil ya. Bozturuklu kız. Ay Allah aşkına bunun sırası mıydı? Neyse. Ya lütfen açıl ya. Arkadaşlar çok özür diliyorum. Özür dilerim. Pardon. Yani arkadaşlar artık bana abi bana şu tableti alabilir miyiz? Tamam al. Kendime şu laptopu alayım. Telefon alacağım kendime o kadar. Ay dur Sıdıka. Sıdıka'ya da şuradan sümüklü bir şey alalım da. Ana Sıdıka numaramı nereden buldu be? Numaraları yazayım. Sıdıka numaram bula. Alo ne var Sıdıka? Ha hamburger öyle mi? Şişko patates. Allah Allah. Boş ver ya. Hamburger falan istiyor. Koy şunu şuraya. Hadi biz gidelim abi. Kaç lira borcumuz? 5000 lira. Buyurun. Tamam. Hadi güle güle. Trene bindik.
Evet. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Devamı istiyorsanız bu videoya 3000 like gelsin lütfen. Diyorum ve videoyu kapatıyorum. Abone ol. Abone ol. Göksin Muho. Sizin videolarınızı kimse beğenmez ki. Hi ha ha ha. Göreceksin. Biz bir gün 1 milyon abone olunca göreceksin. Ha, aynen aynen. Arkadaşlar lütfen videomuz burada bitmişti bizim. Lütfen kanala abone ol, abone ol. Evet arkadaşlar. Muho ile Göksin'i duydunuz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sizi çok seviyorum.